Discord sunucumuz açıldı efendim, hemen geliyorsunuz. Sohbete başlıyorsunuz. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir olayımız var. Bu video önceden çekilmiş bir video. Şimdi video zaten Klasik Survival 4. Biliyorsunuz 3. bölümü. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Teoride 1.16'da kopyaladığım için sürümü 1.16 olarak kalmış. Ama teoride tabii ki. Yani gerçek nedenini bilemiyorum. Hiçbir bilgim yok. Bu da Cobra ile oynadığım sürüm olan 1.10'da oynayamamamıza neden oluyor. Oynayamamamıza neden oluyor. Cobra'da ise yani şimdi şöyle. Ben Cobra'ya giriyordum. Bu evin böyle başlarına kadar ben Cobra'ya giriyordum. Cobra'nın haritasına. Ama dedik ki biz Cobra'ya girememeye başladım ben. Bir sıkıntı oldu. Onu da bilmiyorum. Ne sıkıntısı oldu. Falan işte. Sonra dedim ki ben de bize aktaralım bu dünyayı. En azından ben çalışayım. Ev yaptım falan. Sonra Cobra bana girdi. Yani haritanın bende olması daha mantıklı oldu zaten. Ama işte yani bu o hep 1.10'da takıl demeyeyim de. O hep 1.10'da oynuyor. Yani onda zaten bir sıkıntı olmaz. Ama ben de 1.16 yüklüyorum bazen. İşte yani çoğu zaman Cobra ile video çekmediğim zaman 1.16 sürümünde oynuyorum. Ben de dedim ki bunu kopyalayıp bir yedek alayım. Hatta arkadaşlar yanlışlıkla da girmiş olabilirim. Emin değilim yani. Her şey olabilir. Ve de ben de dedim ki Discord sunucumuzda bir oylama açayım. Şimdi iki seçeneğimiz var. Cobra'dan bu eski haritayı yeniden kendimize aktarırız. Ya da 1.16'da devam ederiz. Şimdi dedim ki ben 1.16'da devam edelim diyenler like işareti yapsın. Cobra'lı olarak eski haritada devam edelim diyenler ise dislike işaretiyle tepki versin. Sonuca göre bakacağız dedim. O yüzden hemen Discord sunucuya katılın ve oyunuzu verin.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Klasik Survival'ımızın 4. sezona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanında Kobra var. Sınırsız uçma taktiği. Neyse şimdi ben video dışında maden yaptım. Kobra ile birlikte anam elime ne oldu? Elim kaldı kanka. Oğlum bu nasıl?
Al vurayım sana.
Lan elim düzelmiyor. Bak yine düzelmiyor.
Öldüreyim bari seni.
Heh tamam düzeldi, tamam. Tamam susabilirsin.
Öldüreyim bari dediğimde.
Şimdi biz video dışında ne yaptık? Maden yaptık. Ve yani ben yaptım. Birazcık da Kobra yaptı. Ve evet. Bu kadar eşyamız oldu. Kobra'da da demir var. Tam bu kadar demir var abi. İstek artı 3 tane de demir var Kobra'nın. Onu attım abi. İşte böyle bir şeyler yaptım.
Zırhlar yaptık. Benim neden taş kazmam var? Çünkü benim demir kazmam kırıldı.
Neyse şimdi. Bu bölüm elmasları paylaşacağız. Birazcık obsidyen toplayacağız. Sonra ne yapacağız? Her zamanki gibi. Ne yapacağız Kobracığım?
Dökerim lan bunu.
Oo, ben de seni öldürürüm o zaman.
Dökeyim lan bunu.
Dök de yok edeyim.
Bütün her şeyimizi yok alır senin. Elmasları da tekrar buluruz. Döküyorum.
Bak dökeyim falan deme. Şimdi bir tane örs yapmıştık burada.
Döküyorum. Döküyorum.
Dök.
Döktüm. Dı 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 dı.
Bunun olayı ne şimdi? <laughs>
Anam.
O nasıl bir gülüş? Şimdi bu bölüm ahır yapacağız abi.
Gel lan.
Heh.
Gel gel gel.
Geldim.
Bir gel. Bir gel. Bir gel. Yok piglin.
Geldim. Heh, ne oldu? Heh, bu kobranın flaması. Ama şimdi Heybetli Dağ çıktı. O kendi şeyini yaptı. Heybetli Dağ dediğimizde arkadaşlar şöyle gösterecek olursak bu dağın adı Heybetli Dağ. Zaten kobranın çıktığı odunlardan <laughs> belli oluyordur. Bakın tam şurada bir tane şey var abi. Bakın bir bayrak var şurada bak.
Bayrak.
Tam şurada bir flama var. Tam böyle artının olduğu yerde bir flama var. İşte orada kobranın flaması bulunuyor. Allah ne yapıyorsun? O burada bir koyun var.
O ne lan?
Başıboş gezen koyunlara ölüm. Başıboş gezen Başıboş gezen. Kakaolar olmuş. Artık koyun etleri de bitti sayılır. Sayılır.
Ben konuşan şey.
Konuşan at mı olur?
Ilıman okyanus.
Ne? Şu mercanlı olan.
Ilıman okyanus.
Kanka ne yapalım yani? Orman okyanusu yiyelim mi? Şu pişmeyen et tarzı şeyleri buraya koyuyorum. Burada da işte normal güzel besin ürünleri var.
Baba.
Hadi gel. Şimdi ben video dışında da odun topladım. Şurada göstereyim. Nerede? Odun bloklar. Burada bayağı bir odunumuz var. Bir de ben elmas kazma yapacağım. Buna da kılıç yapacağız. Eve gelmek istiyorsan bana TP ol. Ay, kılıç almak istiyorsan bana TP ol.
Hı? Aa!
Elmas kılıç. Ne çıktı kanka? Ne oldu? Ne oldu ya? Usta ne oluyor?
Yaşadım lan.
Evet, yaşıyorsun. Bu arada zümrüt buldum. Onun fotoğraflarını bir yerlere koyarım.
Üç uçlu mızrak. Üç uçlu mızrak.
Bakayım bende var mıydı?
Üç uçlu mızrak. Üç uçlu mızrak.
Tamam, ne yapayım <laughs> ya? Yani.
Bana kılıç gerekmiyor. Daha güçlüsü var.
O kılıcı ben alayım o zaman.
51 tane kurabiye.
Bende 57 tane var. Buna 40 tane kurabiye attım. O zaman şuraya.
Ben üç uçlu mızrak. Üç uçlu mızrak nereye uçar ha?
Şu biraz uzun oldu sanki.
Abi 60'ım lan.
Şöyle kullanacağım. Şimdi biraz daha geniş yapayım ya.
Bende vardı üç uçlu mızrak bir tane daha.
O kırık taşla kaplayabilirim. Ben normalde beyaz odunla kaplayacaktım ama kırık taş daha mantıklı. Sen git obsidyen topla kanka.
Ne ne?
Daha mantıklı.
Bende yok ki. Elmas kazma yok.
Al kanka. Kazma at bana ama.
Al. Bende taş kazma var.
Tamam işte at bir kazma. Ben sana al.
Attım mı?
Nere? Ha at, almışım tamam.
Bana 4 tane daha lazım. Yani bakın ne kadar çok harcadık. Son 4 meşe odunları. Tamamdır. Düşün yalnız.
Son 4 meşe.
Bütün meşe odunlarımızı harcadık. Bütün meşe odunlarımızı. 1, 2, 3, 4.
Larımızı.
Tamamdır. Saymayı öğreniyoruz. Çok güzel bir çatımız oldu. Abi çok güzel oldu ama çatı.
Niye bağırarak söylüyorsun?
Uğraştım. Allah. Oyun kastı. Ya bağırmadım.
Bana niye bağır?
Kurabiyelerimi aldım. Yine mi time set day çekeceğim ya? Sen yukarıya mı çıktın?
Kurabiyelerim yanımdaymış bu arada.
Yoksa? Evet işte. Usta neredesin? Ne oluyor? Lava mı atladın?
Hayır, açlıktan gidiyor canım.
Açlıktan gidiyor. Bir de abi hala anlayamadım yani. Hileler açık diye de bir şey yok hani. Hiçbir şekilde yani bunların çimenlenmemesi için neden yok. Ama çimenlenmiyorlar. Gel gör ki çimenlenmiyorlar. Çimenlenmiyorlar abi. Çimen ya. Şuralara
Şöyle ne koyacağım?
şunu koyacağım. Koydum. Aynen tam yetti. Buralara çit atarız. Güzel tatlış bir yer olur. Şöyle kırık taş merdiven. Anam.
<laughs>
TP oldu bana. Hadi gel sen yat kanka. Hatta ben de yatayım.
Anam tarlada adam var, kaçın.
Tarlada adam var.
Zombi var daha doğrusu. Zombi adam mı oluyor?
Tarlada zombi adam olmaz. Zombiden adam mı olur kanka? Abi bir blok yanındayım.
Zombi.
Yatak uzakta diyor ya. Vallahi bak. Hadi sen yatamadın mı?
Yattım ya.
Yattın mı? Tamam. Hadi kanka yattın mı? Ha tamam.
Yattım oğlum.
Şimdi abi şöyle bir şey. Bakın ben burada bırakıyorum dünyayı. Bir baktım akşam olmuş. Şuradan yatayım dedim. Şimdi daha demin geldim. Şuradayım. Yatak çok uzakta diyor bak. Bakın tam şuradayım. Ama gel gör ki buradan yatabiliyoruz. Nasıl iş? Ve bir de şöyle bir şey bilmiyorum. Yün farmı yapabilir miyim? Çünkü hiçbir yer çimenlenmiyor dediğim gibi. Eğer çimenlenebilseydi bir koyun farmı yapardım.
Öldüm geldi mi?
Ölüm gelmedi kanka. Hiçbir şey gelmedi.
Hiçbir şey gelmedi mi?
Kurabiye, artık kurabiyelere kaldım ben de kanka. Sen de mi kurabiyelere kaldın? Sen ne ışınlanıyorsun sabahtan beri ya? Nasıl olmuş? Oha! Ayı gibi buz yedim. Şuraya baksana. İyi mi?
Beni mi koyacağım? Ay buraya beni mi koyacağım?
Yani sen atsın yani.
Yok.
Eşek. Nesin sen?
Yok ben son yarattım abi. Son yarattım ben.
Hı hı.
Burada patlarım falan.
Şimdi
Hani creeper mı yaptım? Creeper mı yap?
şöyle 4 tane meşe şeyi yaptım.
Patlarım şuraya.
Meşe tuzak kapısı. Kazmamı at diyeceğim. Şimdi atacak bir şey yok ki. Hiç obsidyen toplayamadım sen. Şey bak.
Abi. Bir şey diyeceğim bana.
Şöyle yap. Heh.
Geldi.
Gel.
Şurada neler var? Şuralarda.
Neler var?
Şu bloklarda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Çimen var.
1, 2, 3. Abi ben de onların tekstürü bozuldu.
Vallahi mı?
Valla.
Tamam. Neyse bir şekilde çözersin sen. Değil mi?
Çıkıp gideyim.
Yani çıkıp geri dedim şey yani. Kapatıp açıyor. Buralara ya da bir üstüne mi koysam? Bakayım mı? Üstüne mi koysam daha iyi oluyor, altına mı? Ya da içeriden mi dışarıdan mı? Ona da bakacağım. Her türlü şeye bakıyoruz. Yani şu an bana en iyisi yukarı gibi geldi ama içten mi dıştan mı olacağına karar veremedim. Yani şimdi buralara baktım abi. Ama ne bileyim yani içten mi yapsam dıştan mı yapsam?
Burayı yok. Oraya boşluk var.
Şöyle yapalım o zaman.
Meşaleli bir yer var. Buradan yine meşale geçiyor.
Arkadaşlar şöyle dışarıya doğru yapmaya karar verdim. Abi
Bir gel tepeden.
tepeleneyim mi? Daha çitmit yapacağım ama geleyim tamam. Gel aşağıya gel.
Benim canım az.
Aa, creeper.
Öldü.
Tamam öldüm. Burada ne var kanka? Lav var.
Evet.
Sabahtan beri sana ne <laughs> diyorum buraya? Gel diye. Bu arada zümrütü de tam şurada buldum. Nerede? Şuralarda bir yerlerde buldum abi. Burada da lav var. Buraya da geldim ben.
O zaman
Şu bak. Abi. Tarihteki en kötü iskelet gelmiş. Tamam mı? Bayağı da bir iskelet vardı. Şuraya bir iskelet gelmiş yapışmış. Şurada da bir yerlerde zümrüt vardı. Neyse işte. Şurada herhalde. Sonra abi geldim. Bir baktım. Şurada zümrüt. Sonra bir baktım iskelet. Arkadaş iskelet de nasıl bir iskelet abi? Kalkan canını bütün o bitirdi. Birazcık da kobra bitirdi zaten. Neyse o zaman
bayağısını ben bitirdim.
sen burada topla, ben lava atlayıp bir öleyim. Allah. Böyle yukarıya gittik. Şunu alayım o zaman. Şöyle.
Bunu da şuraya koyalım.
Abi burayı tamamlayayım mı lan?
<laughs>
Full.
Şuraya
Abi full burayı şey yapayım en iyisi.
yer açayım. Oraya da ne yapalım? Tuzak kapısı koyalım. Şöyle. Oraya da bir tuzak kapısı atalım. Şöyle. Böyle dışarıya bakabilelim. O zaman şu crafting'i yukarıya taşıyayım. Gel abi. Sen de gel. Bu çok kötü mü gözüküyor?
Abi köşeleri dolu portal yapmak için 14 tane gerekiyor değil mi?
Hı. Bir masası içinde zaten.
14 kaç gerekiyor o zaman?
10 kaçtı kanka?
14 18 olacak o zaman.
18, 10, aha, tamam. <laughs> 18 tane.
18. Adamdan önce ben yaptım.
Olabilir yani.
Adamdan önce ben yaptım.
Şimdi buradan dışarı gideceğiz falan.
Ha, 14 18 oldu.
Şimdi buraya ben çit yapacağım ama çit için neyim yok? Çubuğum yok. Çubuk yapalım. O benim bayağı beyaz odunum varmış. Ben de hiç beyaz odunum kalmadı sanırım. Şekil yaparsak 54 tane çit bize fazlasıyla yetecektir. Buraların normal toprak mı? Bunu zaten inek koyacağım için
Yok, öküz koyacağım.
yemeyecektir. Yo, ayı koyacağım. Sanki çit ne bileyim ortamı daraltacak.
Yok ha.
Aynen ya, çit birazcık ortamı daraltacak biraz ama bu kadar da çiti de <laughs> keşke bu kadar fazla çit yapmasaydım. Vallahi ha, bu kadar çiti niye yaptım? 50 tane çiti ne yapayım abi ben? Hayır, buraya abi kaç tane gerekecek en fazla gerekir. Yani 50 tane yapmamın bir anlamı yok.
O da en fazla.
Şöyle yapalım o zaman. Abi böyle değil. Kazmayı da kıracağım. Şu meşaleleri alayım elime.
21 tane yeter.
Yeter herhalde. Tamamdır abi.
Tamam.
Güzel oldu. Şuraya da şöyle küçük ayrıntılar kattım. Ne yapacağım? Şöyle bir şey yapacağım.
Abi 20 bir şey diyeceğim. 21 tane yeter değil mi?
20 tane yeter. Fazlasıyla yeter kanka. Şimdi şuradaki otları temizliyorum. Temizliyorum. Şu daha birazcık şekil vereyim o sırada. Şimdi buraya çit çekeceğim.
Güzel. Niye? Ha?
Sonra çitini al, yani sırf çiti harcayayım diye.
Niye çekiyorsun oğlum? Ne yapacaksın oraya?
Yani ne yapabilirim?
Hiçbir şey.
Yani bir şey yapmayacağım. Aslında var ya, tarla yapabilirim biliyor musun?
Bunun etrafına tarla.
Şu suyu şey yapıyorum.
Ay, ay kapatmasaydın ya.
Vallahi.
Vallahi.
Ki şöyle.
Ne diyecektim? Yalan mı? Yalan mı?
Tam yetti.
Abi hatta ben birazcık daha kasacağım da.
Çit kapısı lazım.
Birazcık daha kasacağım da ne oluyor lan?
Şöyle yapacağım.
Abi bir şey oluyor.
Şuraya da yapacağım.
Abi iki tane çit kapısı.
Kenar Allah Allah Allah. Creeper. Creeper'ı oklayayım diyeceğim.
Ahın yok.
Okum yok ki. Gel. Gel. Geceleri çok creeper doğuyor. Allah. Arkamdan da örümcek geldiğini sesini duydum. Gel.
Oha.
Oo, benim zırhım yokmuş. Bir dakika, ben lava atlarken zırhımın canı gitmesin diye şey yapmıştım değil mi? Tamam, bir dakika.
Göğüslüğün kırılmış oğlum senin.
Göğüslüğüm kırılmış neredeyse ha.
Kırılmış.
Bu arada video içinde miydi, video dışında mıydı hatırlamıyorum ama yine de göstermiş olayım diye. Şöyle bir bakın abi. Tarlayı büyüttük. Zaten karpuzu açıklamıştım diye hatırlıyorum. Allah ya. Neyse, orası kalabilir.
Ne yaptın, kırdın mı?
Kırdım. Aynen. Şimdi tarladan çıkanlarımız. 5 adet karpuz, 14 tohum, 22 buğday, 36 patates. 36 patatesi ikimize bölüştürürsek kaç kalır biliyor musun?
Kaç?
Ben bilmiyorum. <laughs> Ne yapacağız abi şimdi? İnekleri artık getireceğiz. Çok sıkıcı bir işlem.
İşlem. İşlem. İşlem.
Şimdi inekleri bir de şey yapmam lazım. Farklı şekilde almam lazım. Koyunlar çıkmaması lazım. Gel gel gel. Gel hepiniz gelin. Allah, parti var. Şimdi gel gel gel. Bili bili bili. Aferin. Allah Allah. Nesine ayrıştırmadıysam <laughs> ne oluyor ya? Koyunları falan niye ayrıştırmadım ki ben? Koyunlar gelin.
Dıp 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 dıp. Niye hayır? Ben ne?
Keşke ayrıştırsaydım ya.
Keşke hayır.
Gelin lan, hepiniz gelin. Hepinizi tıkacağım oraya. Nasılsa geniş alan.
Anam!
Ne oluyor kanka?
Silverfish çıktı lan.
Silverfish mi? Ant-Man? Sıkıntı o.
Abi taş kazıyordum, silverfish çıktı.
Bu gerçek mi? Şaka mı bu? Man.
Silverfish nasıl çıktı lan? Kırık taş toplayayım diye aldım.
Ent mi var?
Galiba.
Vallahi mı?
Bilmiyorum valla. Abi end bulursak çok güzel olur.
Vallahi.
Bakalım birazcık daha silverfish çıkacak mı?
Gel koyun.
Abi bir kere daha çıkmıştı silverfish.
Vallahi mı?
Evet, bir survival'ımda da çıkmıştı.
Yeme lan. Allah vurdu. Koy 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 koy. Buraya gel, buraya gel. Aferin.
Gel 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 gel.
Oğlum yünü görünce koyunları değişik bir şey oldu.
Ne?
Koyunlar şimdi şey yedi. Çok değişik bir hal aldı kanka.
Evet.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu?
Alışmış gözümüz.
Ne yapacağım biliyor musunuz mu? Allah inek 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 inek. İnek kaçıyor.
Ne kaçıyor?
Şş, şş, gel gel gel. Bili bili bili. Allah bir tane daha koyun geldi. Sen nereden geldin? Sen nereden geldin lan? Şimdi koyunları ilk almaya çalışacağım dışarıya. Koyun gel. Bir tane koyun bile bana yeter. De koyun gelmiyor. Heh, tamam şş, gelme gelme gelme. Teker teker alacağız abi. Çok sıkıcı bir işlem. Şimdi o zaman ben bu koyunları ayrıştırıp geliyorum. Gülüyorum ya. Gülüyorum. Kobra lavın içinde yüzmeye çalıştım. Hadi gel.
Neyse tam 60.
İyi ki geldin. İyi ki geldin. Tam koyunları bitirdim. Kobra geldi. Yani öldü. Geldi daha doğrusu.
Evet. O zaman videoyu bitirelim.
O zaman videoyu bitirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah. Hoşça kalın.
Ne 60 tane obsidiyenim oldu.
Allah. Oha.